Rock Bottom'dan, Vancouver'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu gece Austin bir kez daha intikam peşinde. Ve kimden intikam almak istiyor? Tabii ki de
Ladies and gentlemen, this is the Buried Alive match.
Paul Bearer'ın hemen arkasında olan adamdan.
Introducing first, accompanied by Paul Bearer from Death Valley, weighing three hundred twenty-eight pounds, The Undertaker.
Bu
Here he comes, the Phenom, who has unleashed his Ministry of Darkness recently.
adam yüzünden, adam denebilirse Undertaker'a, yani gerçekten ilginç bir tipi var biliyorsunuz.
Yeah, and look at him. He's walking right past what he intends to make Stone Cold Steve Austin's final resting place.
Korkutucu. Austin'in W W E şampiyonluk hakkını yerle bir etti. Austin Rock'ı yenmek üzereydi. Undertaker kürekle geldi. Şampiyonun yüzüne bir tane geçirdi. Austin'i e, diskalifiye ile kazandırdı. Kazandırmasına kazandırdı ancak biliyorsunuz diskalifiye ile kazanmak demek kemeri alamamak demek. Buna sebep olan Undertaker şimdi bugün sonuçlarına katlanmak zorunda kalabilir. Ve bunun sonuçları çok ağır olabilir. Çünkü arkadaşlar Stone Cold'la Undertaker'ın arasındaki bu maç Buried Alive maçı. Kaybeden bu maçın sonunda canlı canlı gömülmüş olacak. Her Austin maçında bunu söylüyorum ama bu akşam bu maçta her şey olabilir. Biraz sağ arkaya doğru bakarsanız orada toprağı görebiliyorsunuz, küreyi görebiliyorsunuz. Maçın biteceği nokta orası arkadaşlar. Şimdi düşündüm de spikerlik yaparken arkadaşlar demek çok saçma.
Well, here comes the rattlesnake, J R.
Beyler bayanlar diyeceğim bundan sonra.
He's gotta be, he's gotta be shaking in his boots, you think?
Şimdi de Rattlesnake bir kez daha geliyor.
His opponent from Victoria, Texas,
Korkuyor mu? Ben olsam korkardım. Herhangi bir normal insan da korkardı.
Stone Cold Steve Austin.
An evil reptile in his first ever buried alive match here in Vancouver.
Ama Stone Cold'un hiç korktuğunu düşünmüyorum. Şöyle bir mezar taşına baktı.
Yeah, he's looking over and inspecting what may be his own grave site.
And The Undertaker has never lost a buried alive match to our knowledge.
Undertaker'a selam verdi. Taker da tabii ki de <laughs> buna mutlulukla cevap vermedi.
Austin, to our knowledge, has been one.
Görünüşe göre bu ikisi patlamak üzere.
Here he comes.
Austin bir yumrukla
Whoa!
Quick to feet going off that uh, hill of dirt.
geldi.
Right there, Austin's going for a clothesline, thinking to take the Undertaker off his feet.
Tekme. Adamın daha müziği durmadı, birbirine girdiler.
Remember, there's no count out.
Maç başladı.
There's no disqualifications in this match.
Diskalifiye yok. Count out yok.
The match ends when one man is literally buried alive.
Her şey mübah. Onu oraya kim <laughs> koymuş acaba?
Oh, look at this. Austin ramming the Undertaker into that barrier.
<laughs> Sadece bir tane var ondan, çok ilginç. Bir yumruk şimdi.
Uuu, bir yumrukta Undertaker'dan.
And The Undertaker using whatever he can, whatever he wants.
Demir bükücü resmen. Oo, ho ho.
And it's all legal. The referee's just gonna stand back.
Bunların hepsi serbest, bir kez daha üstünde duralım.
That's all he can do right now is stand back and watch the carnage.
Taker istediğini yapabilir. Hakemin tek yapabileceği şey durup izlemek.
The Undertaker is in complete control. Can Austin survive?
Evet, ilk defa bir showcase maçında dışarıda başladık sanırım.
How in the world did he counter that? Great offense by Steve Austin.
Hoş bir detay.
Oh, once you get out of the ring, anything can happen.
Steve Austin şimdi Taker'ı yakaladı.
You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage.
üç tane diz attı üst üste. Dördüncü dizde geliyor şimdi. Oo, Taker takla atmak durumunda kaldı. Austin onu öyle bir saldırdı ki. Evet, mezara doğru götürdü biraz Undertaker'ı.
He reversed it.
Bir kez daha bak, mezara bak diyor.
And now he goes for it for a second time.
Oo, Taker bu arada geri dönüp koşayım derken Kitchen Sink'e bir kez daha yakalandı. Şimdi Austin Undertaker'ı yavaş yavaş ringe doğru götürüyor.
Nicely done there. I'm not sure I can watch this.
Tekme üstüne tekme kaldırdı Undertaker'ı şimdi. Taker bu sefer hızlı davrandı, Austin'i atan oldu.
Not the most effective striking here.
Austin kalktı, tekrar Undertaker attı Austin'i. Yavaş yavaş ringe gidiliyor. Taker Austin'i kaldırdı.
Steve Austin doing a great job of turning that around.
Austin tekmeyi tuttu. Taker yakaladı ve ringe doğru attı. Ve neredeyse geldik arka beyler bayanlar arkadaşlar demek yok. <laughs> Okey.
Can't you just see The Undertaker shoveling that dirt onto Stone Cold Steve Austin in that grave?
Austin sonunda bu büyük yolculuğu tamamladı.
Oh, he would love it.
Can you imagine being in that grave and having two tons of dirt shoveled in on you, trying to gasp for that last breath of air?
Taker'ın kafasına bir dirsek. Sırtına da bir dirsek gelmek üzere büyük ihtimalle. Geldi işte.
Makes me shudder.
Ve şimdi Austin yumruklarına başladı. üç dört tane yumruk üst üste. Bir tane daha yumruk kafaya. Taker zar zor ayakta ama bunca darbeden sonra evet. Evet, yere düştü. Austin bayağı emek sarf etti Undertaker'ı yere düşürmek için ve Taker hemen ayağa kalktı, double leg takedown.
He did not expect that to happen.
Ama bu maçı önde götüren kesinlikle Steve Austin.
Steve Austin making his statement as we speak.
Paul Bearer'a merhaba dedi.
He's in full-on attack mode now.
Uuu.
Austin's heading up.
Oh, Taker. Erken davrandı, Austin'i yere düşürdü. Austin şimdi Taker'ın bacaklarını çekti altından.
Oh, nice counter. Can you imagine if you do beat your opponent, having to drag him into that gravesite?
Ve şimdi Austin Undertaker'a çok korkunç bakıyor. Lou Thesz Press.
Incredible move by Steve Austin.
Austin iyi gidiyor şu an bu maçta. Kazanacak gibi gözüküyor. Taker'ı ringin dışına attı. Taker acıdan neresini tutacağını şaşırdı. Austin saldırmaya devam ediyor. Uuu, işte klasik Undertaker göreceğiz şimdi. Guillotine leg drop.
Şimdi Austin Taker'ı ringin dışına attı.
Oh, a serious knockout blow.
Ve acaba aklında ne var? Kaldırdı. Bir kez daha aynı pozisyondalar.
Over the past couple of weeks, people have asked, why would Stone Cold accept a match that is the Undertaker's forte?
Austin ring kenarına attı. Austin
Well, Stone Cold is like a pit bull.
ring merdivenlerine attı.
Mister McMahon dangled a piece of meat and Stone Cold bit.
Ve dışarıda kapışmaya devam ediyorlar.
Well, that pit bull might be buried alive with that piece of meat right here tonight.
Stone Cold aldı Undertaker'ı. Barikata fırlattı.
All I know is that Stone Cold is a competitor, and there isn't a challenge that you can throw at him that he wouldn't gladly take.
Kafasını vurdu. Stone Cold aldı başını gidiyor. Diz.
Well, I can't tell if he's real brave or real stupid to be in this buried alive match.
Lariat. Ve Stone Cold canı sıkılmışa benziyor. Şöyle yeni şeyler deneyelim dedi Undertaker'la.
And bashes him with a chair.
Uuu.
Somehow, he's kicked it into another gear here tonight.
Bir tane daha. Undertaker kemer şansını elinden aldığı için Austin'in şu an bin pişman olmalı.
Oh, what a bruising blow with the chair.
Oh, wait, nice reversal.
Kalktı. Uh. Sandalyeyi de püskürttü ama
Oh, and a terrific reversal by Steve Austin.
Austin'ini toparladı abi.
He's inflicting some serious pain here.
Austin'ini toparladı kendini.
Well, we're...
Şimdi bu ikili
Oh, my gosh, J R, this match is giving me chills the closer these two get to that grave site.
<laughs> gömülme alanına geldiler, mezara geldiler.
Undertaker, Austin, buried alive.
Zaten öyle bir düşmanlıkları var ki mezara kadar sürecek gibiydi.
A real walking, talking slobber knocker.
Aha da buyurun.
Oh, no. Oh, look at that shovel.
Taker uff, aparkatı çaktı.
Oh, no, J R. Stone Cold's in the grave.
Stone Cold şu an mezara düştü.
Will Austin be buried alive by the Undertaker? Or can Austin somehow, some way survive?
Nexus gelecek sanırım şimdi. Ha pardon, o on yıl sonra falan.
Oh, no, the dead man's going after that shovel.
<laughs>
But look, Austin's, Austin's moving.
Austin's got a heartbeat. Austin's alive.
Austin kendine geldi.
Austin's getting out of the grave.
Dikkat etse iyi olur. Aa, Undertaker okey.
Stone Cold lives the fight.
Austin'i gördükten sonra geri attı küreğini.
Oh, what a battle this has been, J R. The Undertaker trying to get Steve Austin into that grave.
Austin'in elinde yalnız.
These are career-shortening matches, to say the least.
Uuu.
Austin with the right hand.
Gaz kutusu vardı.
Oh, wait, Undertaker's teetering here.
Gayet güzel kullandı.
Look at this.
Stunner yaptı Undertaker.
There! Austin with a stunner.
And the Undertaker fell into the grave.
Undertaker mezara düştü.
Austin stuns the Undertaker all the way to hell in that grave.
Austin üzerine toprak dağıttı.
And there goes the dirt. The Undertaker is buried alive.
Bu maçı kazandı sanırım.
Paul Bearer in panic.
Paul Bearer panikledi şu an.
Paul Bearer waddling off.
<laughs> Kaçmaya çalışıyor.
I don't, where's he going? Austin now getting out of the, getting out of harm's way
Austin Paul Bearer'ın peşinden gidiyor. Undertaker kalktı.
Oh, look. Wait a minute.
through, through hellfire and brimstone, the explosion of explosions.
Taker hala kendinde.
The Undertaker crawling back up out of that grave.
Mezardan çıktı Undertaker sürüne sürüne.
He's alive. The Undertaker is alive. But now what?
Oho! Bir patlama oldu Kane.
My,
What?
Kane çıktı.
my God, it's Kane. What in the hell is going on?
Austin Paul Bearer'ın peşinde, bu ikili şu an tek başına.
This is, this is unbelievably macabre.
Öyle kelimeler kullanma, Shakespeare misin? Ve Kane geldi şimdi Undertaker'ın. <laughs> Çok ilginç bir olay. Beyler bayanlar.
Opponent, any way, any shape, any form, any fashion that you can.
Keep in mind, folks, Stone Cold Steve Austin must win this match to qualify for the Royal Rumble.
Acaba neden? Oo. İnanılmaz sert klasik bir Kane aparkatı.
And also keep in mind that both these guys are familiar with shovels.
Bir daha yapacaktı, Taker reverse'ledi.
Stone Cold Steve Austin suffered a concussion when The Undertaker blasted him in the head with a shovel.
Kane Taker'ı reverse'ledi. Yere indirdi. Ve şimdi elbow drop.
And then a couple weeks ago, Stone Cold returned the favor when he smashed The Undertaker's head open with a shovel.
O cüssede bir adam elbow drop yapınca büyük sıkıntı abi. Ve bir de neydi?
You can see the paint shoot through the superstar's body off that slam.
on fifty four. on fifty four diye bir şey.
I'm not sure I can watch this.
<laughs> Double handed choke slam de diyebiliriz. Peki buna ne deriz?
A lot of high impact, nasty punishment being delivered here by the Big Red Monster.
Running power slam. Kardeşim demiyor abi. Ailem demiyor.
Moves like that can upset your opponent more than hurt them.
Undertaker yok ediyor şu an. Kane. Kaldırdı tekrar abisini.
Oh, no, J R. These two demonic
Yakaladı.
Watch it.
brothers are literally beating the hell out of each other.
Watch it.
Man, what a dysfunctional family reunion we're watching here on
Oh.
Mezara doğru getirdi tekrar Undertaker.
this Buried Alive match.
Bir daha mı mezara
Oh, yeah.
Undertaker and Kane.
boylayacak?
Watch out. Kane with the headbutt. Undertaker's down. He's teetering near that grave, J R.
Uhu, kafa attı Undertaker'a.
Kane's go! Kane almost had the advantage.
Oo, kafadan da daha etkili bir hareket Undertaker'dan.
That low blow will stop any man.
Kim olursa olsun durduracak bir hareketti.
Oh, this is gonna be it for Kane, I'm afraid, J R. No, wait.
Kane yine bir şekilde kurtuldu.
Oh, Kane slides out the back door.
Çevirdi Taker'ı.
Oh.
And Kane now reverses The Undertaker.
Tombstone pozisyonunu aldı.
Oh, no.
Can Kane, can Kane hit the tombstone?
Kane.
That's the question here.
Kane.
Oh, my God. Oh.
Good grief.
Tombstone Pile Driver.
And the Undertaker is thrown into the grave.
Kardeşini az önce mezara attı.
And look at this. Kane. Kane has tombstone The Undertaker.
Now, can somebody tell me what the hell is going on?
Şimdi ne olduğunu biri bana söyleyebilir mi?
What in the world, J R? Is that a backhoe being driven in here?
Bir vinç geliyor şimdi ringe.
First, a dysfunctional family reunion, and now a backhoe is being brought into play.
Çok ilginç şeyler oluyor bu maçta şu an.
Stone Cold Steve Austin has commandeered a backhoe.
Good God Almighty, what's next, ladies and gentlemen?
Stone Cold mu sürüyor acaba onu?
What is next?
Sırada ne var beyler bayanlar, gerçekten bilmiyorum.
This is unbelievable. And now that, that backhoe is, is going into operation here.
Kane tombstoning his brother, The Undertaker, into the grave, and now Austin directing traffic wants that backhoe operator to back it up, load the uh, bucket with dirt, and bury the Undertaker alive.
Ay evet, Stone Cold içindeki. Bu yüzden gitmiş herhalde, Paul Bearer'ı yakalamak için değil de. Hakeme diyor ki, hakem mi artık kim bilmiyorum. Undertaker'ı göm diyor.
Cannot believe what we are seeing here.
Evet, bayağı bir
Austin directing traffic. And that, now what's Austin doing?
toprak döktü üstüne. Şimdi ne yapacak Austin?
I never thought Austin could beat The Undertaker in a buried alive match.
Ya Austin'in Undertaker'ı yenebileceğini sanmıyordum.
Oh, my gosh, J R, look.
Özellikle bir
Are you kidding me?
A couple of cold ones.
Buried Alive maçında.
What is this? A farewell party for The Undertaker?
Austin şimdi <laughs> bir ayağı aldı.
It's a going away party.
<laughs> This is unbelievable.
Whose party is this?
Undertaker'a elveda partisi. Hayırlı uğurlu olsun.
The celebration has begun for the cold brewski.
Stone Cold. Stone Cold bu maçı kazanmış oldu artık herhalde. Müziği de çaldığına göre ortada soru sual yok.
Good God almighty. I've never seen anything like this in my life.
Kardeş katliamına tanık olduk arkadaşlar. Stone Cold ise günün sonunda intikamını almış oldu.
Kane delivered a tombstone to The Undertaker. The Undertaker
With an assist from the Big Red Machine Kane, Stone Cold buried The Undertaker and qualified for the nineteen ninety-nine Royal Rumble.
Big Red Machine Kane'den gelen asistten sonra Stone Cold e, Undertaker'ı gömdü ve bin dokuz yüz doksan dokuz Royal Rumble'ına kalifiye oldu.
But on Monday Night Raw, Mister McMahon had a big surprise for the Rattlesnake.
Ama Monday Night Raw'da Rattlesnake'e çok büyük bir sürprizi vardı mister McMahon'ın.
We will now choose the very number that Austin will enter the Royal Rumble.
Şimdi Austin'in ringe gireceği, Royal Rumble'a gireceği numarayı seçiyoruz.
Austin has drawn number one.
Bir numara.
This is ridiculous.
Şansa bak.
Just when it looked like the W W E chairman had gotten the upper hand on Stone Cold, the tables quickly turned.
Tam Vince McMahon yendi sandık. Bir anda her şey değişti.
Stone Cold Steve Austin will be the first man to enter the Royal Rumble.
Stone Cold Royal Rumble'a girecek ilk adam.
And the second man who will be entering the Royal Rumble will be Vince McMahon.
Girecek ikinci adam yalnız. Haydi hayırlı olsun.
The stage was now set for a truly unforgettable Royal Rumble.
Şimdi unutulmaz bir Royal Rumble için her şey hazırdı.
And here comes Austin. Mister McMahon is running from Austin, and Austin has him in the crowd.
McMahon Austin'den kaçmaya çalışıyor. Seyircilerin içindeler. Arka alandalar ve Cop The Corporation.
Team has ambushed Stone Cold.
Stone Cold is taken away in an ambulance, and he's not coming.
The Corporation. Stone Cold ambulansa alındı ve geri gelmiyor.
Wait a minute, there's an ambulance. It's Austin!
Lütfen.
Mister McMahon!
Kendi şovunu hiç izlemedin mi Vince ya lütfen. Tabii ki de Austin geri geliyor, hem de ambulansı kullanarak geliyor. Rattlesnake geri geldi.
Oh!
Big Boss Man'i eledi.
Down to McMahon and Austin.
Austin ve McMahon son ikili Stunner.
Is to WrestleMania! Here comes Rock.
Austin WrestleMania'ya gidiyor şu an. The Rock.
And Rock is just taunting Austin.
Oh!
Wait a minute! Wait a minute!
Vince McMahon. Vince McMahon.
Mister McMahon is eliminated the
bin dokuz yüz doksan dokuz Royal Rumble'ını yendi az önce.
and Austin is living!
Austin çıldırıyor.
The Rattlesnake would get one last shot at becoming the number one contender for the coveted W W E Championship.
Rattlesnake'in son bir şansı var. W W E şampiyonunun birinci contender olmak için.
All Stone Cold had to do was take down his arch-rival, Mister McMahon, inside a steel cage.
Tek yapması gereken bitmez düşmanlığı <laughs> olan Vince McMahon'i Steel Cage içinde alt etmek. Memphis, Tennessee'den merhaba. Jerry King Lawler'ın evi. Saint Valentine's Day Massacre.
Ladies and gentlemen, tonight's contest is a special steel cage
Stone Cold ve Vince McMahon olacak. Stone Cold'un son, son şansı dediğim gibi.
Introducing first, from Victoria, Texas, weighing two hundred fifty-two pounds, Stone Cold Steve Austin.
Bu maçı kazanacak ya da W W E şampiyonluk contenderlığına hoşça kal demek zorunda kalacak.
Stone Cold is a phenomenon. More than nineteen thousand people on their feet for the most popular superstar in the history of the W W E.
Stone Cold gibisi yok. on dokuz bin insandan fazlası hepsi ayakta Stone Cold burada olduğu için.
And tonight, his title shot at WrestleMania fifteen hangs in the balance.
Bu gece WrestleMania on beşteki kemer şansı ortada.
He's been waiting to get his hands on Mister McMahon, and tonight, Austin gets the opportunity.
mister McMahon'i şöyle bir tokatlamak için bekliyordu bir süredir Austin ve bu akşam bunu yapma şansı olacak.
Yeah, you're right, J R.
İti an çomağı
Well, here he comes.
Oh, look at him.
hazırla.
Look at him.
Şu, şuna bak ya,
Mister McMahon certainly full of himself, isn't he,
Now, what,
hareketlere bak ya.
J R?
what human being walks like that?
Ne kadar artist, ne kadar küstah.
Only if you're galded. Good grief.
Well, <laughs> Mister McMahon.
Good Lord. And Austin waiting in the cage. We have waited a long time to see Mister, as Briscoe would say, Mister McMahon,
Austin kafeste bekliyor.
Right.
Mister McMahon, and Austin in a cage, and we're about to see, see him get it on.
Bu ikiliyi şöyle bir kapışırken görmek için bayağıdır bekliyoruz. Kafesin içinde birazdan da başlayacaklar.
I don't think this match is gonna last very long for the chairman of W W E.
Uuu.
Wait a minute. This match may not even get started. It looks like Mister McMahon wants no part of getting in that steel cage with the rattlesnake.
Maç başlamayabilir bile. Yani Vince girmek istemiyor kafese.
I don't blame him. Hey, wait.
And McMahon running away.
Austin'le zaten onu suçlayamıyorum da koşuyorlar şimdi.
McMahon running away from Austin.
Have you ever seen McMahon run like that before, J R?
McMahon kaçıyor Austin'den.
Only the last time I asked him for a raise, he ran right out of his office.
<laughs>
And now look at this.
Vince McMahon'ın böyle koştuğunu görmüş müydün daha önce? C R yok. En son maaşımı yükselt dediğimde böyle koşuyordu. O espriyi çevirmek
On the door,
Whoa.
istedim, fena değildi.
doorway, trying to kick Austin away.
Austin'i şu an
Yeah, now he's not gonna let Stone Cold Steve Austin inside the cage.
And, uh, and, and, and now
Oh, look out.
şey gibi yani, ağaca çıkmış bir maymun, altta da kaplan var abi.
Austin's toying with McMahon. I'm glad McMahon's wearing dark tights, dark clothing, 'cause I gotta believe he's scared to death.
Öyle bir sahne var şu an önümüzde.
Austin. What's up? What's
Well, there, there are more than one way to get inside that cage.
Austin bir şekilde gelecek.
Looks like Stone Cold Steve Austin's gonna climb up and into the cage.
İlla o kapıdan girmesine gerek yok. Vince McMahon oradan durdurmaya çalışıyor şimdi.
McMahon tried to climb out.
What in the world?
Yumruk deniyor ama eli ulaşmıyor tabii ki de.
Austin, uh, Austin up there on the top.
Austin strateji mi değiştirecek?
McMahon proving pretty agile here. Whoa.
Oh, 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 Austin's left knee buckled.
Oo!
Austin's left knee, as he jumped from the cage, twisted, and now Stone Cold Steve Austin right in front of us, Uh-oh.
Beklenmedik bir sonuç. Austin yere atlarken o sakat dizi kötü sinyaller veriyor şu an gördüğünüz gibi.
Writhing in pain.
And look at this. Mister McMahon sees an injured Austin.
Tekrar sakatlamış olabilir.
I think he's gonna take advantage, J R.
Oh, McMahon very opportunistic.
Vince McMahon yüzünde bir gülümsemeyle geliyor şimdi.
Austin trying to get the feeling back in that knee, trying to straighten it out. And what,
Ve
Hey, wait, wait, wait.
wait a minute.
Austin!
Oh, yes. Stone Cold strike.
Tabii ki de
Mister McMahon is down.
ne yaptığını çok iyi biliyordu.
Austin fainting and suckered McMahon right into the outside.
Sakat olduğunu düşündürdü Vince McMahon'e.
That was a ton of velocity.
Vince McMahon yaklaştığında kaçamayacak gibi olduğunda da yumruğu bastı.
A quick knee lift. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
Zekice bir taktik Austin'den, başka türlü olmayacaktı bu iş.
One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
Şimdi <laughs> evet, Vince McMahon yakalandı. Bol dayak yiyecek geleceğinde. Yani ben fal bakmayı bilmem arkadaşlar ama Vince McMahon'in geleceğinde bayağı yumruk, bayağı tekme var.
He's still not through. I'm not sure I can watch this.
Hepsi onun yüzüne gözüne geliyor bu arada. O atmıyor yani yumruklar, tekmeleri. Uuu. Şimdi arkadaşlar ilginç bir objektifimiz var.
That's some cruel and unusual damage being perpetrated.
Vince McMahon'i merdivenlere at diyor. Ha, merdivenler buradaymış.
Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
Hemen atalım. Al bakalım Vince. Afiyet olsun. Kalk ayağa, kalk ayağa. Ne güzel ya Vince McMahon'ı beleşe yani şey yani.
Not gonna win many matches with that move.
Dövebiliyoruz, sıkıntısız dövebiliyoruz yani. Bu promo segmenti değil, normal bir segment değil.
Steve Austin making his statement as we speak.
Direkt maç istediğimizi yapabiliyoruz.
I'm not sure I can watch this.
Uzatalım bu maçı ya, şöyle keyfimize bakalım.
Steve Austin making his statement as we speak.
Uf. Austin beklemeden dalıyor.
His strikes have a little extra on them tonight.
Eh. Ve bir tane daha diz. Austin'den. Austin şimdi aldı Vince McMahon'i. Kafese fırlattı yüzüstü.
There's no more brutal or aggressive way to settle a dispute than inside the steel cage.
Ve uuu, W C W'ye selam. Austin bir kez daha sert bir Irish Whip. Oo! Masanın köşesine çarptı. W W E'nin sahibi.
Another one. Well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival.
Yine dayak yemeye devam ediyor Vince McMahon.
The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects.
Çok üzücü durumda. Stone Cold yakaladı şimdi Vince'i.
Look at this. I think, uh, oh, that was a low blow, J R.
Oo, hızlı bir low blow.
Oh, that's a tenor shot.
<laughs> and, and look at now.
That's south of the border. That
No D Q tabii ki de.
Vince McMahon, I think he feels the only safe place for him is inside that cage away from Austin.
Ve şimdi kaçmaya çalışıyor.
He's gonna try to climb in again.
Kafese geri girmeye çalışıyor.
Uh-oh, the rattlesnake going right after him.
Austin de peşinden geldi Vince McMahon'in.
man does not, uh, has made a bad decision here.
Kel kafasına şaplak attı.
He should have.
<laughs> Sadece Austin'i sinirlendirmiş gibi gözüküyor.
Don't leave your feet, Vince. You know there's only one way to go, and that's down for you.
Right.
Şu an gidilecek tek yol aşağı doğru Vince, dikkat et.
Austin's got evil intentions.
Gravity will bring you down, Mister McMahon.
Oh, what a shot.
Yer çekimi
What a shot right to the head.
Oh.
acımaz yani Vince McMahon.
Oh, my God. Oh, for the love of God, uh, McMahon, the chairman of W W E, has just crashed through the announce table.
W W E'nin sahibi. Az önce aramızdan ayrılmış olabilir. Anons masasında
And Austin is surveying his handiwork and likes what he has seen.
D N A'sini bıraktı kesinlikle.
Oh, my God. Mister McMahon, J R had to
D N A'ini daha doğrusu.
We need help.
fall over, over twenty, twenty
We need help.
Yardım lazım gerçekten.
feet down through that, from the steel cage down through the announce table. He's history.
Evet, gördüğünüz gibi hemen yardıma geliyorlar.
And the, the, they're bringing a gurney down.
Doktorlar. Howard Finkel ringin içine giriyor.
And this, this is bad.
Hakem ringin içine giriyor.
Pete's here to, to make some sort of announcement, one would assume.
Vince McMahon evet. <laughs> Kaldırıp götürecekler gibi gözüküyor.
Ladies and gentlemen, the winner of this bout.
Oh, looks like the rattlesnake wants to have a few words.
Oo, Austin kazanacaktı ama mikrofonu aldı.
Well, Finkel makes his announcement while Mister McMahon is being attended to. He's hurt badly, Vince McMahon.
Mister McMahon ciddi anlamda sakatlandı. O saçmalık lan.
When I came here, I said I made a few guarantees going into this match, which haven't happened yet.
Birkaç garanti verdi bu maça gelirken. Henüz olmayan garantiler.
As far as I'm concerned, the match never really started because when the, the bell never rang and we was never in the ring at the same time.
Bana sorarsanız maç aslında hiç başlamadı. Çünkü zil hiç çalmadı. Ve ikimiz e, aynı zamanda ringin içinde değildik.
So, uh-uh, he ain't gonna lose that easy.
O kadar kolay kaybetmeyecek o yüzden.
Now, Jackass.
Şimdi mal. Mal.
Jackass, that's you in the black.
Evet, sana diyorum bak arkadaki.
Is the son of a bitch still breathing?
Hala nefes alıyor mu şerefsiz?
Well, since he is still breathing, if you want me to finish this can of whoop ass, give me a hell yeah.
E o zaman nefes alıyorsa kıçını tekmelemi bitirmemi istiyorsanız hell yeah deyin.
Well, that is the bottom line.
Ne yapıyor lan? Oradan elbow drop yapsa manyak olurdu. Austin şimdi
Trying to get the chairman of W W E to, to safety and to, and to get him some medical help.
seyirciyi coşturdu. Vince hala hareket etmedi o ağır düşüşten sonra.
But Austin again coming down from the cage.
Wait a minute, Jerry. What's, what's Steve Austin? Come on, Stone Cold. I think Mister McMahon has had enough.
Austin peşinden gidiyor Vince'in.
Austin with those evil blue eyes has got evil intentions as well.
O açık kapıdan niye çıkmadı hala bilmiyorum. Biri sövüyor, biri sövüyor şu an, sansürleniyor arada.
Oh, wait a minute. You can't do this. Not to Mister McMahon.
Ve evet, <laughs> Stone Cold sakat olan Vince McMahon'e
Oh, look out. Oh, my God. Oh,
What a ride for McMahon, but an even worse landing.
saldırmaya devam ediyor.
McMahon's head splat right off the, uh, ring, the steel cage.
Kafası kafese çarptı.
Face and cage, cage wins.
not more. No. Oh, my goodness.
Stretcher'ı da güzel bir şekilde kullandı Austin.
All this pent-up animosity, this rage coming out of Stone Cold Steve Austin.
Henüz hala araya maç başlamadı yalnız çünkü hala ringin içine girmediler.
How much more can the chairman of W W E take?
Aldı şimdi Stone Cold.
We know he's tough, but how, how tough can any human being be with this kind of treatment?
Garantilediği şeyleri yapacak şimdi. <laughs>
I think the Rattlesnake wants to finish Mister McMahon off once and for all.
Hakeme istediğini yapabilir. Bu maçta özellikle No D Q.
Now back into the cage again.
It took long enough for this match to get started, and Austin wants to end it inside the squared circle.
Ve sanırım bu maç sonunda resmi olarak başlayacak. Zil çaldı mı emin değilim ama çalmış ha.
Austin.
Uh-oh, J R.
Şimdi çaldı, maç başladı.
Don't turn around, Mister McMahon. You won't like the view.
Ah, hard clothesline.
Oo, bir clothesline. Ve Stone Cold
What a tough start for McMahon after all he's been through before the bell even rang.
Vince McMahon'ı burada tıpkı Undertaker'a yaptığı gibi
Tremendous reversal.
He's pulling out all the stops tonight.
mezara göndermek istiyor sanırım.
And keep in mind, Mister McMahon said no corporate interference.
Hop, klasik Stone Cold.
Don't worry, J R.
Şimdi köşeye çıktı.
He knows what he's doing. Oh, listen to this.
Spinebuster'dan sonra elbow drop.
Oh, my goodness. The impact.
This crowd going crazy for Stone Cold Steve Austin, who wants to go to WrestleMania.
Tekrar ikinci ipe çıktı. Tekrar aynı hareket yapacak gibi.
But first he wants to demolish totally, physically,
Seyircilere şöyle bir baktı.
Oh,
emotionally,
Bir kez daha yaptı.
oh.
Mister McMahon.
And you're right, J R, over nineteen thousand people in unison cheering for Stone Cold Steve Austin.
Neredeyse yirmi bin kişi Stone Cold Steve Austin'in arkasındalar.
They want him to finish off McMahon completely.
Austin is enjoying this.
McMahon'ı tamamıyla bitirmesini istiyorlar.
He's enjoying his handiwork.
And here he goes.
Austin can set both feet on the floor. He wins this match.
Austin şu an bu maçı kazanabilir.
And look at Mister McMahon,
Oo.
Oh, my goodness.
driven by unadulterated hatred. He's flipping off the rattlesnake.
Austin bu maçı bitirebilir.
Not a wise move.
Now, what, what other chairman of a major publicly traded company would do this?
Ama McMahon'dan
Wait, Austin going back inside the cage?
<laughs> McMahon'dan zekice bir hareket değil. Hangi şirketin yöneticisi böyle bir hareket yapar ki başka yani Vince McMahon
Oh, Mister McMahon, you're not gonna like this.
Oh, nice counter.
dışında? C E O demek istemiyorum. C E O çünkü tamamıyla İngilizce bir kelime.
And he's looking to brawl.
Hangi, yani kim niye kullanıyorlar onu bilmiyorum. Sinir oldum.
This might be it.
Atar yaptım.
Oh, my. Steve Austin.
Neyse, devam edelim.
Kalk ayağa Vince. Lou Thesz Press'ten sonra.
Oh my gosh. Austin relentless in his punishment of poor Mister McMahon.
Oo, tekrar attı Vince McMahon'e.
Austin is beating McMahon like a government mule. But McMahon is proving that he's two dollar steak tough because he's got his ass whipped big time by Stone Cold Steve Austin in this steel cage match.
Ve Vince'in kafası kanıyor. Geç bile kaldı. Geç bile kaldı yani.
Oh no, but J R, when is enough enough?
Bir kez daha Austin.
He's gonna destroy poor Mister McMahon.
Attı ve ama
And now talking
Wow.
adamı yok etti resmen ya.
smack as well.
Devam yani
When it comes to these two, their rivalry, they completely detest each other.
hapse girecek bu şeyde giderse.
Now Austin will escape the cage, win the match.
Kıvamda giderse. Austin tekrar tırmanıyor.
Finally, mercifully, it will be over.
Sonunda sanırım bu maç bitti.
Mister McMahon won't have to absorb any more punishment.
Evet.
Hey, look at McMahon.
What?
McMahon yine.
I cannot believe the double middle fingers, and Austin, Austin's not gonna stand for it.
McMahon yine yetmedi diyor. Yetmedi diyor. Austin insan mı dedi de hayır.
Let's face it, Vince hates Stone Cold Steve Austin. Oh no, Austin's coming back to punish Mister McMahon some more.
Adamı sinirlendirdi tekrar Vince. Şu an lisedeki kavgalardan birine benziyor abi bu gerçekten.
Will this conflict ever end?
Austin çok sert darbeler Vince McMahon'e.
Uh, Stone Cold Steve Austin has waited for this day, J R, and it's finally here.
Stunner için bekliyor şimdi.
He's gonna finish off Mister McMahon.
Bugünü bayağıdır bekliyor Austin. mister McMahon işini bitirmek üzere.
Here comes the stunner!
Stunner, stunner, stunner.
Stone Cold Stunner.
And an earful from Austin to, to Mister McMahon.
mister McMahon şu an beşinci boyutta.
My, my God, King.
Bu da ne?
What?
Paul White.
Out of the, the around the ring, through the ring is Paul White.
Paul White. W C W'nin devi.
Paul White!
This is a massive human being. He, he's a giant.
You're right. His appendix scar is four feet long.
Tam bir dev bu adam.
Look at this guy.
He's colossal. Look at the size feet on this man.
Oh, oh my gosh. Stone Cold Steve Austin is bitten off more than he can chew now.
Ne yapıyor şimdi? Paul White geldi.
And there's no disqualification inside the cage.
Oha, Vince McMahon'a bakın.
McMahon has out-strategized Stone Cold Steve Austin by literally hiding Paul White underneath the ring.
Unutmayın beyler bayanlar, bu maçı Stone Cold kaybederse W W E şampiyonluk maçı çöpe gidiyor. Paul White'tan inanılmaz bir asist.
McMahon wants White, this giant, to break Austin into pieces to make sure Austin doesn't go to WrestleMania.
Bitir Austin'i diyor Paul White'a. White'tan
Oh, and he throws. Look at this.
Oh my God!
wow, wow.
Cage broke. Austin, oh man!
Kafes kırıldı ve Austin tamamıyla şans eseri.
Both feet touch the floor. Austin wins. Stone Cold is going to WrestleMania.
Tamamıyla şans eseri kurtardı kendini ve WrestleMania'ya biletini kazandı. Beyler bir dahaki bölümde Stone Cold versus. The Rock. Artık üçüncü maçları yanlış hatırlamıyorsam, en azından bu showcase'deki öyle olması lazım. Aynen, üçüncü maçları W W E şampiyonluğu için bir kez daha WrestleMania on beş Main Event. Çok ilginç şeyler olacağına eminim. Ama bir dahaki bölümde olacak bunlar. O yüzden şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.